Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam! Amerika kahrolsun! İsrail! Kahrolsun! Vur! İsrail'e vur! Vur vur! Hamas vur! İsrail'e vur! Sen şahit ol! Biz Kudüs'ü savunmak için, Biz Kudüs'ü savunmak için, Kudüs'ün özgürlüğüne kavuşması için, Kudüs'ün özgürlüğüne kavuşması için.
Filistin'in özgürlüğünü, mücadelesini destekledik ve inşallah bundan sonra da her zaman için Filistin'in özgürlüğü, Kudüs'ün özgürlüğü, İsrail'in mağlup olması için elimizden gelen bütün gayreti yapacağız. Biz inanıyoruz, biz dua ediyoruz ki Kudüs özgürlüğüne bugün kavuştu. yedi Ekim'de kavuştu. Biz inanıyoruz, iman ediyoruz ki İsrail mağlup oldu ve İsrail mağlup olmaya mahkumdu. Er veya geç Kudüs'ü terk etmek zorundadır. Çünkü orada gasıp bir devlettir, gasıp bir millettir, gasıp bir terör ülkesidir ve bu ülkenin er veya geç, bu milletin er veya geç bu ülkeyi terk ederek gerçek sahiplere, Filistin halkına terk etmesi için elimizden gelen bütün çabayı, bütün gayreti Afşin halkı olarak, şefkatlerle, Ehl-i Beytler olarak göstereceğiz inşallah.